Değerli arkadaşlar merhaba. Bugün 21 Şubat 2026. Tokat Niksar'dan hepinize selamlar. Bu yıl Aralık ve Ocak ayları yağışlı geçti. Çok fazla kar yağdı. Ama Şubat ayına geçince hava birdenbire ısındı ve arılar ısınan havayla beraber dışarı çıkmaya başladı. Yaklaşık 20 gündür arıların aktif bir şekilde çalışması var. Bu çok istediğimiz bir şey değil aslında. Şubat ayı buralar için çok erken. Çünkü erken yavru faaliyetinin başlaması sonrasında tekrardan havaların soğumasıyla beraber sorun ortaya çıkarabiliyor. Çok güzel polen çekiyorlar. Ballı babadan geliyor. İşte çiğdemlerden geliyor. Ondan sonra diğer ağaçlar var burada. Kara ağaç dediğimiz ağaçlar. Büyük eskiden kalan ağaçlar. Şuralarda. Onlar erken açıyor. O ağaçlardan polen alıyor. Arı çalışmasıyla beraber hem içerideki stoğu tüketmeye başladı. Çünkü yavruya başladı ve yavru olduğu zaman arının stoğu çabuk erir. Biz de bunu sık sık kontrol etmemiz lazım. Ve sonradan gelecek bir soğuk hava arılarımızı olumsuz etkilemesin diye ufaktan işte fondondur veya poşetle 2'ye 1 sıvı beslemedir. En azından elimizden geldiği kadar arkadaşlar önlem almamız lazım. Ben de bugün şöyle bir kontrol edeyim diye geldim. Bakın bu badem ağacı. Badem çiçekleri açmış, erikler açmaya başlamış. Yani biraz erken. Ama hayırlısı Allah'tan tabii ki. Şimdi bakalım ne gibi işlemler yapacağız ilkbahara çıkan arılarımızda. Onları bir konuşalım. İlkbahara çıktığı zaman arılarımız arkadaşlar ana arı varlığı ne durumda? Günlük yumurta var mı? Sıkıştırılması gereken petekler varsa boşta duran onları çıkaracağız. Ana arısı olmayan arılarımızı birleştirme yapacağız diğer arılarımızla. Ve stok sorunu olanlara da fondondur, işte şuruplamadır, poşetle bir şeyler yapmamız lazım.
Şimdi şurada bir tane arımızı gösterelim. Neler yapılıyor. Onları görelim. Ondan sonra videomuzu sonlandıralım. Bakın arı hava 18-20 dereceye yakın. Çok güzel çalışıyor. Çok güzel polen çekiyor. Yani bu Şubat ayı için biraz fazla bir çalışma. Tek tük tabii ki arılar çalışır. Yani Ocak'ta olsa, Aralık'ta olsa, dışarıda kar da olsa işte dışkılamaya, güneşi gördüğü anda dışkılamaya veya su almaya çıkar arkadaşlar arılar. Ama bu çalışma biraz aşırı bir çalışma yani. Bir bakalım şuradaki arımızı bir kontrol edelim bakalım. Arımız 2023 anası mevcutmuş içeride. 2025 Ekim'de süper sedr yaparak çıkan bir anaymış. 2024 Ekim 25'te bala çalışmış. Bu yıl Ekim ayında ana değiştirmeye gitmiş. 10 Ekim'de kapalı meme görülmüş ve Kasım'ın ilk haftası yumurtaya geçmiş. Bu arı Kasım'da yumurtlamış. Bir bakalım. Fondon koymuştum geçen hafta. Böyle hızlı çalışanlara. Bir de şu dış tarafa bir ballı çıta koymuştum. Her ihtimale karşı. Bakalım şöyle bir fondonu da ufaktan yemeye başlamışlar. İyi, güzel. Ben havalar biraz iyiydi hafta içi. Biraz sıkıntı olur belki diye düşünüyordum ama şöyle hafif ballı çıtalar var. Bakın şöyle. Bunları böyle kenarlara hem sıkıştırma yaptıkça kenarlara alıyoruz. Hem de arı aç kalmasın diye dışta duruyor. Evet, bakalım yavru faaliyeti ne durumda. Yani 3-6 çerçeve, dış çerçevede bir arı görünmüyor pek fazla. Bakalım. Evet. Burada güzel, bakın gözlere polen koymuş. Arı gittikçe arkadaşlar yavru alanını genişletiyor. Havalar böyle gittiği sürece de bu devam edecek. Bakın hemen ikinci çerçevesi. Şöyle görüyorsunuz. Şu ön tarafta bir kapalı alan var. Yavru alanı. Şuralar açık yavru. Bu ana arkadaşlar Kasım ayında çiftleşen bir ana.
Bakın. Gözlerde çok güzel günlük yumurtası var. Larvası var. Yiyeceği var. Havalar da arkadaşlar çok henüz ısınmadı o kadar. Öyle uzun uzadıya arı bakmayalım. Yani ben şimdi video çekiyorum diye gösteriyorum size. Arısını kontrol edecek olan arkadaşlar hızlı bir şekilde kontrol etsin. Geri kapatsın. Bakın. Kemere kadar dayanmış arı. Yavruyu açmış iyicene. Doğumlar da başlamış ortadan. Şimdi bu arı iyicene stoğu tüketmiş mesela. Doğru düzgün stok yok. Az kalmış yani. Şimdi havalar güzel. İyi kötü dışarıdan da bir şey getiriyordur illaki ama şimdi havalar bir kar yağıp arı tekrar bir salkıma girdi mi arkadaşlar, bu arılar için işte ciddi bir sıkıntı oluşturur yani. Uzun sürerse açlıktan sönmeler de olur, yavru sökmeler de olur. Yani işte istemediğimiz şeyler bunlar ama arı işte doğanın durumuna göre kendini ayarlıyor yani. Fondonumuzu yine koyalım şöyle yavrunun üzerine. Bir tane de poşetle şey bırakalım. Besleme bırakalım. Bakayım şunlardan bir biraz daha dolu. Şöyle üzerine yatırıyoruz arkadaşlar. Arı kendisi ağzıyla deliyor ve oradan emiyor. Şimdilik buradan veriyoruz. Havalar iyice ısındığı zaman, bahar tam olarak geldiği zaman, arı iyice buraya taştığı zaman şurupluktan vermeye başlayacağız. Ama şimdilik poşetle vermek gerekiyor. Ancak alabilir çünkü. Onu da alabilirse yani, her arıda alamaz. Evet, yapacağımız işlem bu. Hızlı bir şekilde kontrol yapalım. Çok arıyı da açık bırakmayalım. Hem yavruyu üşütmesin. Hem biraz da saldırgan olur arı zaten bu dönemde. Açlık var, soğuk hava. O yüzden çok uzun uzadıya şey yapmayalım yani. Arıyı açık bulundurmayalım. Bu neymiş? 2025 anasıymış. 2025 Ağustos'ta bala çalışan F1'den bölündü demişiz. Yani bala çalışırken açık yavrulu 3 çerçeve, 4 çerçeve bölme yapıyorum ben. Hem bala giden arıda bu Muhsin Duvaroğlu hocamızın bir önerdiği bir yöntemdi. Hem şey oluyor. Hem bala çalışan arının bal durumu artmış oluyor. Yani tüketici azaltıyoruz. Hem de genç bölme yapıyoruz. Şurada bir yerde bir arıdan bölmüştüm Ağustos'ta, bakın. Arı yarım fondon vermişiz. Onu da yemeye başlamış.
Bakın güzel içerisinde altı çerçeve var ama arının durumu nedir bir bakalım. Evet, burada biraz arı var. Duvar çıtasında güzel de stoğu var. Bakın. Henüz bu arı daha açılmamış. Yani yavru faaliyetini dengede götürüyor. Aslında istediğimiz bu dengede götürmesi. Yani birdenbire yavruya açılan arı da sıkıntı oluşturabiliyor. Evet, buraya gelmiş anası. Günlük yumurta atmış. Evet, buralar günlük yumurta. Bir de kapalısını görelim. Bura günlükse şunlar kapalılar zaten. Bakın burada kapalı yavru. Ana arısı da şurada. Bakın burası kapalı yavru. Yiyecek durumu biraz önceki arıya göre daha iyi. Çünkü biraz yavruya daha ona göre geç başlamış. Yine de arkadaşlar bunlara yani içerideki stoğu ne kadar geç tüketse bizim için o kadar iyi. Şimdi şu tekelle yapamıyorum. Fondonu açacağım. Bir tane de poşetle beslemesini bırakacağım. Aramızı kapatacağız. Herkese şimdiden hayırlı bereketli sezonlar diliyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.